Rabbimiz Celle Celaluhu küntü kenzen mahfiyen buyuruyor. Ben gizli bir hazineydim. Fe ahbebtü en urafe. Bilinmekliğimi sevdim. Yani ne demek? Mevla Teala Hazretleri var idi. Onun dışında hiç, hiçbir varlık, hiçbir şey yok idi. Rabbimiz Celle Celaluhu istedi ki birileri beni bilsin. Fehalaktul halga, mahlukatı yarattım. İnsanlığı yarattım. Liyarufini, beni bilsinler diye. Beni bilsinler, beni sevsinler diye. Arkadaşlar, bir insan annesini sever, babasını sever, kardeşini sever, evladını sever, hanımını sever. Yani söz meclisten dışarı sevgilisini sevdiği kadın veya erkeği bir kimse çok sever icabında. Ama şöyle bir derin bir şekilde düşündüğümüz zaman aslında sevgiye ve muhabbete en layık olan varlık bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, karşılıksız olarak bizlere hiçbir kimsenin veremeyeceği nimetleri, varlıkları veren Rabbimiz Celle Celaluhu'dur sevgiyi hak eden. Rabbim Celle Celaluhu kendisini hakkıyla bilmeyi, onu hakkıyla sevmeyi ve o sevgiden mütevellit de ona güzel kulluk, güzel ibadet yapmayı nasip eylesin.